Merhaba arkadaşlar. Biz M L P Star M L P ailesi olarak çok ama çok üzgünüz. Neden mi üzgünüz arkadaşlar? Aa, artık videolar gelmeyecek. Yani gelecek ama çok az. Bu durumdan özür diliyorum. Özür dileriz hatta. Bizi affeder misiniz bilemiyorum. on altı aboneyiz ve arkadaşlar bizi affedersiniz umarım. Yani affedersiniz değil mi? Umarım ki affedersiniz. Biz gerçekten üzgünüz arkadaşlar. Video gelemiyor. Gerçekten çok üzgünüz. Yani video gelemediği için çok üzgünüz. Ama neden gelemiyor bilmiyorum. Ama elimizden gelecek. Yani gelecek. Gelmeye çalışır. Bunu diliyorum ve yetim çocuk biraz geç gelecek arkadaşlar. Her hafta bir tane yükleyeceğim. Bu. Ve bir tane güzel duyurum var. Toy Rave yapacağım. Yani çok severim de. Yani hiç yapmasam da yaptım ama açmıştım. Ve biz de yani yeni aldıklarımızın Toy Rave'ini yapamadığım için özür dileriz. Ya arkadaşlar şey, dün etüde gittim, müthiş ama müthiş eğlenceliydi. Yani ama pazartesi günü başlayacakmışım. İşte o zamana kadar video çekeceğim. Hafta içi falan yüklemeye çalışacağım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, dediğimiz gibi pazartesi günü resmen başlıyorum. Gelemeyebilir, gelebilir bilmiyorum. Ve bu duyuru çok uzun oldu. Evet, çok uzun oldu. Ben de biliyorum. Arkadaşlar ve çok ama çok mutluyum çünkü affedersiniz. Neden mutluyum? M L P Snowdrop'ta da aynı pony var. Ah, çok mutluyum ben Ladybird olarak. İsmini ne koymuş? Ladybird koysun da hadi ikiz olalım lütfen. Lütfen. Kanalımıza abone olun. Bay bay.